Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Libre Office uygulamasında bir hücrenin başında sıfır gözükmesi nasıl sağlanır uygulamalı olarak göstereceğim. Dilerseniz bu videoyu kolayteknolojikbilgiler.com internet sitesinden de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, Excel'in ücretsiz alternatifi olan Libre Office Calc uygulamasında bir başında sıfır olması gereken bir değer. Örnek veriyorum, bir telefon numarası girdiğinizde başında sıfır gözükmüyor. Bunun gözükmesi için bir tane telefon numarası örneği yapalım. Şurada şu an C6 hücresine bir tane telefon numarası giriyorum rastgele. 0532 123 45 67 yazdım. Enter'a bastım. Bakın, görmüş olduğunuz gibi başındaki sıfır gitti, kayboldu. Şimdi bunun sorununu çözmek için hücrenin üzerine sağ tıklıyoruz. Hücreleri biçimlendire tıklıyoruz. Ve burada bakın yukarıda kullanıcı tanımı yazıyor. Kullanıcı tanımıya tıklıyoruz. Ve bir telefon numarasında kaç tane rakam olması gerekiyorsa, bildiğim kadarıyla 11 olması lazım. 11 tane 0 giriyoruz buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ve tamama tıklıyoruz. Bakın, görmüş olduğunuz gibi başına 0 otomatik olarak kendi ekledi. İsterseniz aşağıya da bir telefon numarası yazalım. 567 Enter'a bastım. Bakın aşağıda işe yaramadı çünkü bu değer burada uygulamış olduğumuz kural burada geçerli değil. Aynı kuralı buraya da uygulamamız gerekiyor. İster böyle yapabilirsiniz, isterseniz köşeden aşağıya doğru çekerek aynı işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra silip buraya tekrar 0539 123 45 67 Enter bastığınız zaman başına sıfır gözükmesini sağlayabilirsiniz. Bu bir çözümdür. Bir başka çözüm daha var. Eğer kullanmış olduğunuz dosya önemsiz bir dosyaysa, yani başında sıfır olması toplama çıkarma yapmanız gerektirmeyen bir dosyaysa tekrar bir değer giriyorum. 0531 123 45 67. Enter'a bastığımda yine sıfır gözükmedi. Fakat sağ tıklayıp hücreleri biçimlendire girip burada bu hücreyi metin olarak seçersek kategorisini tamamı tıkladığımız zaman başına sıfır koyduğumuz zaman yine başına sıfır gözükecektir. Bu bir çözüm yöntemi, bu da bir çözüm yöntemi arkadaşlar. Tercih sizin. Aklınıza takılan merak ettikleriniz veya eklemek istedikleriniz olursa yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.